Yok, yapamaz. Böyle bir şeyle pişer. Ya ne oluyor o emek? Bir daha ısıtılıyor, bir daha geliyor sofraya. Aslında bu söylediğimiz şey çok ciddi ve önemli bir tasarruf fikri.
Evet, kesinlikle öyle.
Bunu herkes evinde uygulasa yani ciddi ülke ekonomisine ciddi bir katkı sağlayacak bir şey.
Doğru.
Başarmak kolay mı? Zor. Evet, başlıyor musun yeni yemeğine? Hadi canım.
Evet, şimdi kıymamı koydum. 250 sayayım mı malzememi?
Malzemeni söyle.
3 su bardağı kadar unum var, 1 su bardağı su var, tuz var hamuru için.
Hı hı.
İç kıyması için de 250 gram kadar kıymam var, bir tane soğanım var, tuz, karabiber, tereyağı ve ceviz içi. Önce kıymamı kavuracağım.
Tamam.
Bir tane soğanla birlikte.
Evet, ben o sırada bir şey göstereyim kameraya.
Tabii.
Sen soğanını yapana kadar. Mesela şu arada bir ilmek artık atlıyorum. Ve çift batmıyorum. Birazdan yavaşça toparlanacak işimiz. Bir tane atlamalı sıraya geçtim. İsteyen var mı Aytül bizim? Çok diyor Aytül. Evet, şöyle yapacağım bir dakika. Şöyle atlaya atlaya. Efendim?
Rengini çok beğenmişler.
Rengi çok güzel.
Evet, herkes diyor ki benim evime kırmızı çok uyar, bana gönderin.
Olur. Bakın toparlanmaya artık şeyimiz çıkmaya başladı. Böyle bir yerleştirme. Bakın yavaşça toparlanmaya başladı. Asya, beğendin mi bunu?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Bayıldım.
Pek çok şeyler. Battaniye, diz battaniyesi yapıyorlar. Yere düz örüyorlar. Düz örmede göstereyim bir gün. Çocuk odalarına, bebek odalarına, daha yürümeyen çocuklara düz de yapıyorlar. Battaniye de örülebilir. Araya bir şeyler konabilir. Hatta şimdi ben bir gri rengini istedim bunun. Griden bir tane yapacağım ve bir şeyle süsleyeceğim dıştan. Biraz süs sevenler için. Onu yapacağım. Bugün Yurdanur Eminönü'ne gitti. Bir şey aldı oradan. O kadar çok malzemem var. Yine de hani bir kek yapacağın zaman olmaz ya bir paket vanilya. Öyle oluyor. Yani bir şey olmayı veriyor bu kadar malzeme içinde. Yurdanur ayağına sağlık. Şimdi toparlanmaya başladı.
Talip olacağım yalnız, bu büyük oldu.
Efendim?
Buna ben de talip olacağım. Bu büyük oldu.
Sana öreriz Aytül.
Yok, sığar buna.
Makinası burada, sana örerim. Şimdi daha fazla büzülsün istemiyorum. Şimdi her sıraya tek batıyorum. Daha fazla büzdürtmeyeceğim. Şöyle çok toparlanmasın.
Hı. Bir de ipinizi kontrol edin. İpler yetmeyebilir. Şöyle ipinize ayarlı gidin. Çok güzel renkleri var. Hatta kışa, dün Mehmet kardeşim bana uğradı atölyeye. Kışa bir ip yapmışlar. Yine bu tarz bir ip ama o ip şimdi dünyada çok trendmiş. Ben de daha görmedim, şimdi videolarını atacak bana. O iple çok güzel modeller oluyor. Yani sizin örgü örmenizi kolaylaştıracak şeyler yapılıyormuş. Çalışacağım. Ben de şöyle bir koca bir yığın var. Kışa hazırlığa geçti dünya. Kışı da bitirdi hatta. Bir dahaki yaza çalışıyor. Ama o ipten de çok güzel şeyler yapacağız. Nedir durumun?
Kıymamı kavurdum. Soğanla birlikte.
Evet.
Biraz tereyağı koyuyorum.
Tamam. Görüyor musun Erkancığım? Hı.
Tereyağıyla da kavurdum. Biraz karabiber, biraz pul biber koyacağım.
Tamam. Evet.
Sonra ceviz içimi ilave edeceğim ve kavurma işlemim tamamlanmış olacak.
Bir iç hazırladın. Yani sanki şeyin içi gibi.
Bir içli köfte içi gibi.
İçli köfte içi gibi.
Hı hı. Evet.
Cevizli mevizli bir iç yaptın.
Evet.
Onunla ne yapacaksın?
Bununla hamur işi yapacağım şimdi, göreceksiniz.
Oo, hadi geçelim.
Hadi geçelim.
Sana şanslanıyorum. Bir taraftan karıştıracaksın. Bir taraftan hamurunu yapacaksın.
Evet.
Erkan ne kadar var süre?
Aslında ben hamurumu yaptım ama size de göstereceğim.
Ha, hamurun var o elinde. Tamam, göster bize de.
Hamurum var. Göstereyim. Bu arada ben bunu kızartmam için zeytinyağını da koyayım, tavada ısınsın. Hamurları yapar yapmaz hemen kızartayım diyorum.
Tamam.
Size göstereyim, yani şeklini göstereyim.
Evet, evet.
Şurada.
Hamurunu yaptın.
Hı hı. Yok, hamurumu yoğuracağım.
Tavana yağını ne oldu da orada alacağız bu tarafa?
Şunu alacağım.
Koymayalım öyle.
Şöyle koyayım.
Koymayalım. Ben sana bir şey vereyim.
Şurada şu var. Şuna koyayım mı?
Ha, ona koy. Hatta o bile olur mu? O koy.
Olur herhalde.
<laughs> Onun ne olduğunu da göstereceğim. Şimdi çok moda şu şeyler. Biliyorsunuz bunlar. Bundan iki tane ve arası örülüyor. Çanta oluyor.
Çanta oluyor.
Bunlar çok moda, isteyin. Ben çanta yapmaya üşendim. Ördüm kendim kenarına bir kağıt iple. Hatta rafya gibi bir ip. Çok güzel bir ip. Şurasını bile kesmemişim. Buraya getirmiştim hani aksesuar gibi olsun diye.
Bak Mehmet, bu da Nihale oldu. Benimki. Çanta yapamayıp üşenen. Arasını çok güzel örüyor hanımlar. Aparatlarını takıyorlar.
Evet.
Gördüm pek çok hanım yapıyor.
Şimdi 3 su bardağı unumuz var hamur için.
Tamam.
Tuzumuz var. Bir de sadece suyumuz var Derya Hanım. Bunu bir güzel hamuru yoğuruyoruz. Kulak memesi kadar kıvamına gelinceye kadar su katıyoruz.
Hı.
Ve bunu bir 10 dakika kadar dinlendirelim. Gerçi maya yok ama yine de hamur özleşsin diye ben dinlendiriyorum mutlaka. Dinlendirmeden de olabiliyor.
Aytül'cüm, hem mutfakla ilgili hem benim bu yaptığım işle ilgili herhangi bir soru var mı?
Söyleyeyim mi?
Söyleyin.
Genel yorumları.
Evet.
Herkes üstünüzdekini merak ediyor ve göstermenizi istiyor. İki seyircimiz şey yazmış, birbiri arasında tartışıyor. Onu daha önce programında yaptı, ben hatırlıyorum diyor.
Evet, yaptık. Yaptık.
Ondan sonra yaptığını giymiş diyor. Evet doğru hatırladım, söyledi biraz önce diyor.
Bu yaptığım değil, bu hazır. Bunu ben yapmadım. Ama bu konuyu hatta hatırlarsınız büyük yuvarlak masa örtüsünden aynı mantıkta şeyler yaptık. Çok şeyler yaptık tabii bu kadar yılda. Yap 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 yine aynı şeye düşüyorsunuz ve seyircide de değişime uğruyor. Evet, bu benim satın aldığım bir şey. Bundan yaptık ama bu satın aldığım. Bunu gösterelim, arkadaşlarım çalışsınlar. Önümüzdeki günlerde çok güzel böyle işler göstereceğiz. Hazırlanıyoruz. Hiçbir şey kolay olmuyor. Asya'cığım, mesela örmek dediğin şey bayağı bir süre alıyor.
Tabii sabır işi.
Yani ip, iki kere ip aldık o yapacağımız şeye. Sevgili Benan arkadaşımız örüyor, bizim seyircimiz. İki ipten de güzel düşmedi.
Denk gelmeyince bu tadı vermiyor işte, evet.
Ördüklerimiz boşa geçti, sil baştan. Efendim tadını vermedi. Sil baştan oldu. Hadi bakalım.
Hamurumuzu yoğurduk.
Onun için efendim
Biz ip mi hediye ediyoruz? İp mi hediye ediyoruz?
ip hediye etmiyoruz.
İp yanlış anlaşılma olmuş.
İp Asya'ya hediye ediyoruz.
<laughs> Ay, teşekkür ederim.
Ha, yok o ipten hediye etmiyoruz değil mi?
İpten hediye etmiyoruz. Bunu yaptığımı hediye ediyorum.
Ben de
Eğer firmalardan destek bekliyorum bugün. Bana yazsınlar. Pek çoğu beni biliyor. Ankara'dan, İstanbul'dan, firmalardan Asya için yün istiyorum. Bana hiç göndermeyin. Asya'nın adresini vereceğim size. Asya'ya gönderin. Asya üretsin, yapsın ve satsın istiyorum. Biraz sonra hikayesi yani Zor bir hikayesi var ama hala gülümsüyor. Gerçekten akşamdan beri onu düşünüyorum, Asya'yı düşünüyorum. Nasıl gelecek, nasıl gelecek, nasıl gelecek? Anlatacak şimdi bize. Evet, hamuru dinlendirdin mi? Orada.
Dinlendirdiğim hamur burada.
Evet.
Bir 10-15 dakika dinlendirirlerse tamam.
Evet.
Şimdi hamurumdan ceviz büyüklüğünde aldım.
Tamam, şuraya kamera görsün.
Açtım. Şöyle pasta tabağı büyüklüğünde.
Evet.
Biraz cevizinden koydum. Şimdi şöyle elimi temizleyeyim, ben size göstereceğim.
Barış, orada çok kaynayanın altını bir kısabilir misin? En şeydeki lütfen.
Şöyle Derya Hanım bakın.
Aa.
Şöyle pile pile pile.
Ha, bu tam Ramazanlık.
Evet, çok güzel oluyor bu.
Bakayım.
Ramazan'da iftarda ara sıcak olarak.
Evet, Çin mantısı gibi ama değil. Bak, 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 bak.
Şöyle yumuk dedikleri şu işte. Ağzını şöyle yumuyorsun.
Aa.
Ondan sonra bunu kızartmaya başlıyorsun ama kızartmaya bu taraftan başlıyorsun.
Ne taraftan baş? Altı nereye?
Bu taraftan.
Ha, böyle ters koyacaksın.
Böyle kızartacağız.
Tamam. Şimdi sen bir iki tane daha yap.
Evet.
Yağın ısındı mı?
Hı hı. Bakıyorum. Biraz daha var yapana kadar.
Biraz daha var. Bir tane daha yap, görelim.
Kızarınca inanılmaz güzel oluyor.
Evet. Evet.
Derya'nın bir izleyicimiz bu ipten şey yapmış, çamaşır sepeti.
Aa, o da olur. Çamaşır sepeti de.
Enteresan fikir değil mi?
Yani benim Ferhan'ın düğünü için bundan yapmam, böyle yüksek yaptım. Çamaşır sepeti yapmış bir izleyicimiz. Sen hatırlamıyor musun düğünde? Kenarda duruyordu. Hani yelpazeler vardı, tefler vardı.
Şeyleri hatırlıyorum, çok güzeldi.
Makromeleri hatırlıyorsun. Çok emek vardı yani gerçekten. Hem Tuana'cığım çok güzel şeyler yaptı. Onunla plan program yaparak yaptık.
Sırf bana bunları yapın diye evleneceğim.
Sırf bana bunları yapın diye evleneceğim diyor Aytül.
Tekrar yapıyorum.
Şunu alayım canım. Hı.
Şöyle. Bu şekilde pile pile. Ayranla çok güzel oluyor bu, tavsiye ederim. Yapıp üzerine sarımsaklı yoğurt döken takipçilerim de var.
O da çok güzel olur.
Gönderiyorlar bana. O da çok güzel olur.
Yani bu her halükarda çok güzel bir şey.
Evet.
Kızdıysa bir tane kızartma veya yönetmenim birazdan gör. Tamam, birazdan görecek. Ben konuğumun yanına geliyorum.
Görsün biraz. Tamam.
Evet, konuğumun yanına. Şimdi Asya'nın yanına gidiyorum. Asya'nın hem hikayesini hem ördüklerini göreceğiz. Lütfen herkes herkese haber versin. Bugün Asya'yı ağırladığım için bir kadın olarak gurur duyuyorum. Hakikaten desteklerinizi bekliyorum.
Evet, demin boyada Arzum Yıldırım bana çok güzel bir hediye getirmiş. Çok güzel boyamış. Sizler de görün istedim. Şu şekilde. Çok tatlı, arasına kitaplar konuyor böyle. İki başta bunlar.
Çok şeker.
Çok güzel boyamış gerçekten. Evet Nuray'cığım, yemekler ne oldu bakalım?
Efendim? Bitti. <laughs>
Oo, hakikaten buna sarımsaklı yoğurt dökülür.
Tabii çok güzel olur. Hı hı.
Şey çok güzel oldu, şu meyve aşuresi.
Meyve aşırı. Evet, onu herkese tavsiye ediyorum mutlaka.
Vallahi çok güzel. İçinde pirinç var, buğday yok.
Hı hı.
Çorbanda buğday var.
Çoydan, evet, onda bu var.
Evet, çok çok güzel oldu hepsi.
Çok teşekkür ederim.
İnanılmaz güzel. Şu hele soğuk soğuk, oh dedirten bir şey yani.
Fresh bir tatlı.
Evet, fresh bir şey. Dolapta durur, bol bol yapılır. Daha yani şurada o malzemeyle yani o kadar çok var.
Evet. Tabii tabii. Bayağı bir çıkıyor.
Daha tencerenin şurasına kadar dolu.
Evet.
Yani kaç kişiye yeter.
Tabii tabii.
Dolaba bol bol yapın, koyun, iftarda, sahurda.
12-13 kişilik tatlı var orada.
Hakikaten öyle. Çok güzel.
Hı hı.
Hafif sonra.
Evet, çok hafif.
Çok tebrik ederim. Çok güzel şeyler oldu.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sen de çok güzel bir hanımsın.
Siz de öylesiniz.
Gerçekten çok güzel şeyler yapıyorsun. Nuray'ı takip edin. Nuray Köse sayfasını paylaşmıştık bizim hesabımızda.
Çok teşekkür ederim.
O da çok güzel şeyler yapıyor. Ben hep sayfasına giriyorum, bakıyorum neler yapmış diye. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Harikasın, harikasın.
Siz de öylesiniz. Çok teşekkürler.
Evet, bugünlük de süremiz burada doldu. Hepinize iftarda böyle afiyet bal olsun diyorum. Efendim, sahurda tekrarımız var. Onu izleyebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın efendim.